Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Han lan yavşak daha yapmadım selamünaleyküm. Yemek yedim.
Sen şimdi sen fakir yemeği sevmezsin o yüzden ne yiyeceksin?
Ge- Getir oğlum hadi. Oğlum cuma saati geldi hadi cuma gideceğiz. Ezan selam verildi ya.
Bir saat var. Bir saat var cumaya.
E tamam selam ver getir. Ne getir çocuk anne.
Sucuk mu?
He.
ne diyor? Şimdi sen bana...
Şu arkadan beklesin kardeşim.
Ben alayım sen otur.
Ha, sen git hadi. Hadi yavrum.
Ali gelmiş hoş gelmiş.
Evet.
Sen şimdi bana...
Ne?
Söyle.
Ali kardeşim geldi.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Sen niye geldin?
Kardeş ben saplatmaya geldim kendime.
Bak arkadaşlar neye gelmiş bak.
Çekice saplatmaya geldim. Bayağıdır gelmiyordum.
Ben sana satmadım mı kadar sana veriyorsun ya? Saplayacak cebine kaçtı.
Kaç para diyorum, kaç para diyorum. Kartel de lise diyor arabanın içinde diyor. Araba da askıda. <laughs> Arabaya giremiyorum.
Arabayı geri de alamıyoruz diyor.
Ulan fakir bu kadar düştük mü lan? Getir oğlum getir ya getir. Elim ayağım temiz bak yağ madem az benim <laughs> kendi yağımdan kattım ben buna. Saplamaya devam.
Atmayın.
Bizim saplamacılar kayboldu.
Ya nerede?
Ya gerek yok abi şey.
Yağ inecek oğlum.
Değil mi?
Yani.
Kendi, kendi yağısı var oğlum bunun ya. Ne o?
Oğlum biraz ince kes la.
Elleri de tertemiz maşallah.
Niye lan? Alırım oğlum ben fakir gel suçu da bağlamıyorum.
Alır mısın?
He.
Tabii canım, çok gördük.
Oğlum bir lokma bir lokma bir şey. Aha kasap bak şey burada ya oğlum ne var?
ne?
Başlarız fena değil.
Market burada ya.
E, market burada da bedava mı alıyor bu? He? Ona bedava mı geliyor?
Tamam oğlum o da bize geliş fiyatına saplar sanki.
He babasının tarlasından mı yetişiyor sucuk, yumurta?
Ne diyor bu? Bana getirmiyor. Oğlum ben direkt buraya geldim ha. Dükkana uğramadım ki.
Geliş fiyatına saplar oğlum da bize.
He?
Ay ay saplarız kardeş. Giriş fiyatından saplarız. Sen giriş fiyatını biliyor musun kaç lira olduğunu sucuğun?
Hiç bilmiyorum.
Peki sen merak ediyor. Diyor ki abi Çekiç Murat nerede? Çekiç Murat nerede diyordu.
Çekiç Murat burada arkadaşlar. Durmak yok saplamaya devam.
Nereye?
Kim gelecek artık?
Bana sapladın işte. Sabah sabah.
Yurt dışı işi ne oldu?
Vallahi yurt dışı akşam yine kızdılar gide- gidemedim. Aa, yurt dışı benden git ben gidemedim.
Çağırıyorlar da gidemiyor arkadaşlar.
Vallahi gidemiyorum. Ye- yemin ediyorum sana.
Ee, aynı banker bloda şeyleri.
Bak sen, sen, sen-
Bana ver oğlum.
Geldin. He.
gidemiyor arkadaşlar.
Vallahi billahi sen yoktun.
Çağırıyorlar gidemiyorlar da. Bir namuslu adam bulamadı.
Arkadaşlar Yusuf Ziya Boz akşam yanındaydı. Vallahi bak ben sabah hazır olsam ben gideceğim. Benden kaynaklanıyor. Yoksa yurt dışı hazır.
Tamam işte bu e, şeyleri bırakamıyor. Bebesine bile güvenmiyor.
Ben babama güvenmem oğlum. Tamam o kadar yeter size.
Şimdi ben sabahleyin erken geldim.
Bebesine bile oğlum bunu niye bu kadar kalın doğuruyorsun ya?
Bana bak.
Sen ne pislik adamsın.
Da oğlum kalın değil la sen oğlum.
Ellere bak ya.
Ya yeter oğlum hadi getir ya.
Elini keseceğim oğlum.
Yeter bu kadar ya. Ali sen kahvaltı yaptın ben de kahvaltı yaptım. Sana yeter oğlum. Kaşar koyma.
Ne?
Kaşar getirir mi seni?
Yok yok. Allah kaçar.
Koyma çünkü yağ koymadın ya olmaz.
Lan oğlum fakirlik biz boyu yine amına koyayım bizim burada ya.
Hiçbir şey de beğenmiyor, bir şey de getirmiyor. Çöp de getirmiyor, bir şey de beğenmiyor abi.
Sen onu bırak da. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ben anlamadım ya.
Ben şimdi sabahtan bunun dükkandayım. Araba yaptırıyorum biliyorsun.
He?
Sor bakalım bana ne ısmarlamış.
Ne ısmarladın?
Hadi.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Aleykümselam.
Abi bagaj açılmıyor mu? Bir bakabilir miyim?
Bagaj içeriden mi açılmıyor?
He.
Dışarıdan anahtarla açılıyor mu?
Yok.
Bakayım bir.
Çakmağı ver la ben yapayım. Yağ nerede oğlum ya?
Çakmak ver Ali. Çakmak orada sana şurada uzattım bak çakmak şurada Ali.
Çakmak. Tamam orada.
Bizim burada bir geçen seneden kalan bir yağ vardı. Hadi onu da getir.
Ben, ben getirdim.
Fakir amına koyayım. Bu fakirden ben kurtulamayacağım ipneni ya.
Al. Al zengin al.
Hayatını siktiğim fakir benim başıma bela oldu bu yüzden. Aç, yak kardeşim. Al susun tabi Ali.
Bir şey olmaz. Ya, ya istemiyor. Ya ne yapacaksın ya?
Dur ya bulurum ben. Sen otur kardeş. Ya nereye koymuş la bu ibne? La Yakup ya nerede la? Kara kız. Kara kız. Ya oğlum sana ne oldu lan böyle? Şşş.
Ne?
Göm, gömüneği mi oldu lan? İbne? Çay kur, çaya bak. Ali şuna bak Ali. Var burada yatıyor Ali.
Oğlum. Ne yapıyorsun? Nereden aldın bunları sen?
La oğlum ne, ne lan bu böyle?
Ne?
Vay siktiğimin fakiri bunlar nereden buldun lan sen böyle?
Lazım vereyim sana.
Arkadaşlar.
Sağ olsun ha.
Anam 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 anam.
Nasıl gördü? Ben sabahtan beri oturuyorum görmedim.
Oğlum biz de, depozu ettik bunları.
Arkadaşlar bu ibne fakir makir değil şuna bak şuna şuna. Çayın tanesi 70 lira. Oğlum burada hazine yatıyor lan burada.
Ta rahmetli rahmetli zamandan kalma o çaylar işte.
Hazine yatıyor lan burada.
Sağ olsun arkadaşlar gönderen arkadaşlar var.
Kurbanın oluyorum bak hele bak. Şekere mekere bak. Kaç 4-5 kutu. Lan oğlum fakir sen ne buldun lan böyle gömü mü buldun?
Abo.
He.
Vay ibne fakir vay.
Sağ olsun arkadaşlar gönderdi.
Maske maske bak. Oğlum yağ koymadık lan.
Ne yapayım? Sa- satayım mı?
Yağ koymadık.
Satayım istiyorsun lazım mı?
Tamam yumurtayı getir.
Lazımsa satayım baba.
Yağ ver yağ.
La yağ gerek yok dedin ya.
Al bir şey atarsın ona.
Allah Allah senin yağ yok değil mi? Demedin mi?
Ali kardeş ben sana sabah geldiğinde kahvaltı yaptım mı yapmadım diye sordum mu sormadım
Gerek yok.
Ee, ne?
Dirgan.
Ben de bir tane simit yedim sen gelene kadar.
E bir simit bir Müslümana yeter kardeş.
Vallahi ama.
Vallahi yeter.
Sordu mu sana hiç ne yedin diye?
Getir la getir getir.
La ver tamam.
Keserim ben bunu ver götür.
Ne dedi biliyor musun? İstersen dedi kahvaltı ısmarlayabilirim sana kardeş dedi.
İstersen.
Ben o lafı demem kardeş.
İstersen ama.
Ben o lafı demem kardeş.
Bu laf onun değil. Öyle bir şey demez.
Ne demem.
Vallahi de.
Ali kahvaltı yaptın mı dedim yaptım kardeş simit yedim dedim.
Öyle bir şey demez. Kimseye demez.
İstersen dedi vallahi bak yemin ediyorum.
Ya yapmadım deseydin iyi derdi. Bir şey demezdi yani.
İstersen de ister yok istersen de kahvaltı yapabiliriz dedi. Yakup dedi gelme dedi. Arabası yok dedi.
Ya hikaye ya.
Fakir amına koyayım arabası bile yok ibnenin ya.
Ne? Hikaye ya. Hani niye mi ara bir a, dolmuşta gidip geliyorum.
Araba da vermedi sana.
Şu hurdayı ver de bir gidek gerek ne oldu yani?
O burada bir dakika oğlum o burada dediğin
Ya at ya
Sen gelmedi ama
araba sanayinin bütün karı çekiyordu.
atma şunu atalım. He?
bana bak sen gelmedi dedikodunu yaptı ama. O bana dedi araba vermedi ben de ona vermiyorum dedi.
Hı? Ne zaman? Ya neden araba vermemiş?
Öyle öyle diyor işte. Öyle dedi oğlum sen yokken öyle dedi işte dükkanda.
Çok dümenci bu ya.
Vallahi öyle dedi. Dedi ki o bana dedi geçen dedi arabayı vermedi ben de ona vermiyorum dedi.
Ya ben araba istemem ki istemem. İstedim mi sana araba? İs- İster miyim?
Niye isteyeceksin oğlum? 10 tane kapının araba var lan niye isteyeceksin?
Araba çok amına araba. Araba çok da içinde yakıt yok.
Hep ağlayın hep ağlayın lan.
İçinde yakıt mı yok?
Bir dur oğlum bir dakika bir dur la. Sabırlı ol la böyle. Zeytini meytini getireceksin ekmekleri aç.
Getir Ali. Ali de misafir gibi oturuyor arkadaş.
Kardeş ben...
Vallahi kız gibi misafir gibi otur sanki burada. Ali işe yar Ali.
Dur.
Sen Cuma'ya gelecek misin?
Niye gelmeyecek?
Bir kırma la.
Ya tamam oğlum yeter ya. Allah Allah.
Şunlar yeter ya.
Kaç tane kadar yumurta?
Kaç tane yeriz Ali yersin değil mi?
Yok yok ben yumurta yemem ya. Kendine göre yap.
Ha, Üç tane yiyeceğim abi.
Saat 10'da beyefendi sanayiye geliyor.
Onda Kime diyorsun sen?
Buna diyorum lan.
Ha, bana de. 12'de geldi. 10 değil.
He, arabam yok, bilmem ayağım yok.
9.30'da dükkandaydım oğlum hala 9.30'da geliyorum.
Arkadaşlar bu sıra kriz bizi kriz, kriz, kriz bizi kötü etkiledi. Tuzu ver la.
Ne kadar dümenci adamlarsınız ya.
Kriz vurdu, iş yok.
Tabii canım yalan arkadaşlar. Kriz en çok bunu e, şey yaptı. Daha fazla zengin etti. Avrupa'ya açıldı, dükkan açıyor.
Vallahi mı? Beni
Burada da dümen yapma.
Avrupa'ya dükkan açacağım arkadaşlar.
Acıyan Allah bize acısın.
Oraya güzel bir ay yıldız bayrağımızı açacağım inşallah.
Kim ağlıyorsa arkadaşlar ondan korkun. Ağlayan adamdan korkun.
Ya çok şükür halimize ya. Allah'a çok şükür oğlum ya.
Vallahi sabahleyin dükkanına geldim 8 tane araba bekliyordu.
Bak ben benim ben bir kere ben benim ağzımdan bir kere duydunuz ben
Bana bak.
Arkadaşlar benim hiçbir zaman için iş kaygım olmadı olmaz. Eğer bu sanayide benim işim durursa bütün sanayi durmuştur.
İyi ki söyledim. İyi ki
Heh.
Vallahi de.
söyledim. Yoksa konuşmayacaktım.
Vallahi durur. Heh. Bunu, bunu kabullenmek lazım. Bu sanayinin komplesi durur arkadaşlar.
Neyi?
İskitler sanayide Murat Çekici'nin dükkanında araba iş olmazsa demek ki sanayide iş yoktur arkadaşlar. Bu bir gerçek iddialıyım.
Bak o kadar da
Biz kimseyi incitmeyiz, incitmeyiz, üzmeyiz, üzmemeye çalışırız. İşimizin peşindeyiz. Sabah 7 akşam 11'e kadar.
Akşam 11 mi?
He.
Nöbetçi.
Nöbetçi tamirci.
Vallahi de.
Vallahi. WhatsApp'lara anında cevap veririz. Durumları aynı zamanda göndeririz.
Parayı çok seviyor arkadaşımız.
Parayı istemem, paranın geçmez.
Şapçıl versene biraz borç.
Sen gibi fakirlere benim işim olmaz oğlum ya aç. Tuzu ver la tuzu tuzu.
Tamam kapatıyorum ben.
İyi iyi on numara oldu, on numara oldu hadi.
Bakayım Tamam çok güzel oldu.
Arkadaşlar bu fakir bunu yapamaz. Yanlış anlamayın. Bu fakir görsün diye.
Malzemeyi aldıktan sonra herkes yapar oğlum. Önemli olan malzeme la.
Ha.
He?
E zaten malzeme bilmem. Çok şükür bu ipneden kurtuldum son zamanda.
Kardeşim soba da yok ki sobaya atalım.
Niye kurtuldum arkadaşlar?
Niye?
Ee, <laughs> söyleyeyim.
Niye niye?
Çaydan, şekerden, sudan kurtuldum. Bu sıralar gelmiyor. Hayırdır oğlum sen yeni kaynak mı buldun lan? Göm, gömleği buldun he?
He. Sen neden biliyorsun?
He?
Ne pis adamsın ya. Ah küçük çekiç geldi yok.
Tamam buradan abi. Ekibe gel. Nasıl yok ya? Ekibe bak.
Buradayım ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar küçük çekiç geldi bak oğlu geldi küçük çekiç.
Gel. Gel gel gel. Gel gel selam söyle tamam gel. Gel Mutlu gel.
Arkadaşlar ne kadar büyüdü gel lan buraya.
Gel gel.
Afiyet olsun.
Gel gel. Gel lan gelsene gel.
Gelsene oğlum buraya. Oradan sıkıyorsun öyle gel.
Gel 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 gel.
Ne diyor?
Arkadaşlar büyük çekiç küçük çekiç yav, yavru çekiç geldi.
Yok yok yeri yok atacak yeri yok. Al şunu al şunu al al. At şunu.
Bakın arkadaşlar yavru çekiç. Benziyor mu arkadaşlar?
Bizim de biraderim mi?
Bak yavru çekiç.
Öbür birader ha. Gel lan gel Salih.
Gel la buraya gel.
Ali dur.
Ben bir şey yapmıyorum oğlum.
Niye la?
Araba lazım.
Arabaya git.
Baba oğlu arasındaki şeye muhabbeti görün arkadaşlar.
Abo.
Gel, gel Mutlu
Gel buraya.
Dur ben şeye gideceğim.
gel gel. Gel gel. Gel lan gel lan bekliyoruz. La gel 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 bir dakika gelsene.
Nereye gidiyormuş?
Gel. Bu benim birader Mutlu Çekiç.
Nereye nereye?
Videodasın.
He.
Göremiyorum.
Selamünaleyküm.
Otur gel kardeş.
Gel otur.
Hayırlı işler.
Gel kardeşim gel.
Şuraya mı otur otur gel. Bardağın neyin var mı senin lan?
Ekibe geliyor. Ben ben bir şey yemeyeceğim.
Niye?
Vallahi.
Ya zaten sen size
Afiyet.
Çekici çekmemişsin ya.
size
Az önce yedim ben.
Ben inanmıyorum birader değilsin.
Az önce yedim vallahi.
Ben birader oğlum.
Sen şimdi bunun birader misin?
Birader değilsin.
Vallahi de.
Yok ya değil.
Vay vay.
Değil ya.
Vallahi.
Hiç benzemiyor.
Oğlum ben birader lan bu.
Ben senin küçük biraderi bir tanıyayım.
Sen kaç olmuş?
Bardaklar koy.
81.
Oo.
Ben senin küçük çıra- biraderi tanıyayım.
Küçük birader bu zaten. Oğlum başka birader yok bizim lan.
Yok yok mu?
Yok oğlum.
Vardı ya asker oğlum.
Bana bak senden genç duruyor lan.
Sa, sa, İbo'yu mu diyor?
Senden genç duruyor ha.
Bu mu?
Vallahi.
Ben bunlardan genç duruyorum lan.
Vallahi çekiç daha genç duruyor.
Eyvallah.
Bakayım ya.
Lan ben kendime bakarım arkadaşlar.
Kendine bakar arkadaşlar.
Bu adam, oğlum bu adam saçları beyazlamış ama karizma adam.
Fazla akıllı olmaktan.
Neyden?
Telefonu açacağım polis çağırayım.
Polis ya. Benden.
Çay koyalım.
Ve aleykümselam.
Küçük çekiç nereye gitti?
O nereye gitti bilmiyorum ki.
250 gramlık çekiç.
Erimiş
Bu bir kiloluk.
İhsan.
e, eri, erimiş çocuk ya.
Nereye gitti?
Evet.
Erimiş mi?
Ee, aşık o.
Bakmıyor değil mi bebeğe hiç?
Anladım abi o kadarını söyle.
Ben biliyorum abi.
İhsan bilgisayar diyorsun tamam.
Kendi buradan.
Kızın biri yakmış çocuğu.
Ciddi mi?
Oo.
Vallahi.
Oo aşk acısı kötü bir şey ya.
Yanmış yanmış. O zaman
Bu
Yapmasaydın ya.
yanmış o.
da bu da diyor ya talibe elini tut oğlum, elini hızlı tut oğlum diyor.
Eksper mi yazdı abi onu? Tamam görmek lazım abi.
Önce seni evlendireceğim sonra kendim evleneceğim.
Zaten yeni araba diye yazıyorlar, eski diye yazıyorlar onlar. Ben onu ne yapabilirim, ne yapmam istiyor?
Bebe aşk acısı çekiyor.
Eyvallah.
Şeker kullanmıyorum herhalde.
Açmadan,
Yok abi.
Aşkından aşkından geceleri çorapla mı yatıyor?
kaldırmadan, sökmeden bir şey diyemezsin ya. Arızaya bir görmek lazım abicim. Tamam mı? Tamam lan görüşürüz.
Tamam oğlum daha ne doldurtuyorsun al işte.
Tamam işte.
Bunu da götürüyorum.
Şeker ver lan fakir.
Yok daha ha.
Şşş, bebe aşk acısı çekiyormuş oğlum sen nasıl babasın lan?
Hey la oraya şeker.
Ne?
Biz kullanmıyoruz kardeş.
La, vallahi de isteyek kardeş.
Oğlan aşık olmuş bizim ya. Vallahi.
Bu zurnacı bizim dükkana da geliyor la.
Hapı yuttuk
La bu
Bizim dük
dayıcım.
adam hiç yorulmuyor arkadaş ya.
Bizim dükkanın orada da Vallahi et, etlikte de geziyor bu adam.
Akşama kadar 20 kilometre yapıyor bu ibne ya.
<laughs> vallahi bak, vallahi bak.
Vallahi mı? Ali şuna bir ş- şey ver la ne onun adı? Haplı maplı bir soda ver de gelmesin burada uy- uyusun.
Kapı bizim ne işi var lan?
Faruk'un yanına gidiyor Kırşehirli ya.
Adam yok mu soda moda ya?
Tamam işte orada yok o Kırşehir işte biz, bizim orası da onlar Faruk'un memleketi ya. Akrabalar bizim orada ya hep orada geziyor zurnacı.
Bismillah.
Benim yanında berber var Faruk.
Kırşehirliler sever oğlum zurnayı.
Ya bu 30 yıldır ben bu adama bıktım ya.
He he. Benim yan tarafta şey var Mustafa var berber.
Bana hiç gelmiyor bak benim burayı trans transit geçiyor.
Bir kaşık ver la.
Bebe aşk acısı çekiyorsan bu da yemek yiyorsun ya. Bebe kurumuş oduna dönmüş la. Ayıp la.
Vallahi bebe bir kıza aşık olmuş kız buna kilo vereceğim demiş. Bebe 20 kilo verdi la. İki ayda.
Vallahi de bizim sözümüzü dinlemiyor, elin kızın sözünü dinliyor.
Vallahi. Bana da aşık olan yok amına koyayım. 30 yılda ben veririm hiç yok.
Seni alan almış, satan başından salmış oğlum sen de.
Ha. Gel lan Talip buraya bir gel gel. Gel gel. Bak hele bebe. Bebe kurudu la resmen.
Gelmiyor gelmiyor utanıyor.
Utanıyor.
Sevgilisi var oğlum burada görürse.
Bugün baba diyor arabayı ver de diyor şey gidiyor pikniğe. Hadi git dedim. Gitmiş gelmiş. Bir dünya ma- dört günde masraf ettim diyor.
Neye? Et mangal.
Tabii canım ya mangal yok mu sen?
Senin malını kim yiyecek oğlum başka işte.
Abi.
Yesin lan onu.
Ha senin malını başka kim yiyecek helal olsun lan. Onun alnından öpeceğim küçük çekiç. Bebe 500 gramlık çekiçti 250'ye düşmüş.
Şerefsizim 250 250'lik düşmüş.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyorsun vallahi.
Gelin hanım da Aydınlıymış Salih Doğan. Aydın'a gideceğim.
Ay Vallahi mı?
Valla.
Tatile gidelim. Dur tamam.
Hı. Oğlum bizim ırkımızın geldiği yer lan bizim soyumuz. Biz göçmenik. Aydın göçmeniyiz biz. Söke göçmeniyiz. Yörük.
Allah Allah.
Tabii. Armut desene.
Ben alayım şeker. Yok yok ben yemeyeceğim.
Ya kardeşim.
Ne diyor? Göçmen mi diyor?
He. Aydın geçmem diyor.
İşte o cimrilik oradan geliyor işte.
Niye lan?
Yörükler göç. Cimri olmaz ki.
Yok ya.
Vallahi.
Hayır git.
Yörüklerin cüzdanı sırtında olur la. Ne cimri olmaz.
Ya manyağa bak ya bana mı öğretiyorsun sen?
Ta burada olur. Parayı alamadan diye.
Bak duydun mu? Duydun mu? Öz biraderi söylüyor.
Allah Allah.
Sen yörük müsün kardeş orada?
Ben yörükten bahsetmiyorum, göçmenden bahsediyorum.
Arkadaşlar sabah sabah bu fakir saat 11'de dükkana geliyor dükkanın nasibı da kaçıyor. Ondan sonra akşama kadar burada sinek kalıyoruz arkadaşlar. Bu ne bekliyoruz?
Nerede be?
Şimdi saat 14 4 dedim.
Yok niye bekliyorsun sen bunu niye bekliyorsun onu anlamadım.
Müşteri bekletmekten yoruluyorum ki akşama kadar.
Karnı aç oğlum adamlar yemek yiyecek.
Siktir lan hanım ibne bak hele.
Doğru. Doğru.
Allah Allah.
Sen bunu niye bekliyorsun? 10 tane arabam var kapında. Tamir bekliyor. Benim arabam da çıktı mı?
Az kaldı. Namazı bit kılarız ondan çıkar.
Ya namazdan önce ya.
Niye böyle düşünüyor lan?
Namazdan önce yap benim açımı. Ben namazı şeyde kılarım, dükkanda kılarım.
La tornacı da lan. Niye?
Tornacının yaptığı araba mı?
Sen hem müezzini hem imamlık yapıyorsun lan. Hem de marketçilik yapıyorsun.
Hı hı. Senin araba tornacının yaptığı araba mı?
Hı, öbürü.
Yok yok. Değiştiremediğimiz bir arabamız var orada.
O yüzden motoru ini- iniyor diyor.
Hmm.
Kardeş alsana bir lokma.
Alsana lan yesene.
Yok ben az önce yedim valla.
Nerede?
Orada yedim ya.
Olsun bir lokma al ya. Bu öbürünki farklıdır.
Bitiremedim hatta çocuklara verdim bir kısmını.
Sefa verelim. Sefa doymaz.
Verdim işte. Ben fazla almışım ya. Bütün ekmek almış.
Hmm.
Tost yaptırdıydım. Bizim çocuklar İstanbul'da ya.
Niye biliyor musun?
Bekar yaşıyor.
Abim yemekleri nerede yapıyor? <laughs> Yemek yiyor dışarıda.
Ben böyle yapacağınızı bilseydim yemek yemezdim.
Söylemedin mi? Sabahtan beri yemek yapacağız diye.
Buradan
Dün bir bunu aldıydım. Allah'tan şeye gitmişim şu benzinliğe var ya. Kafayı çektim. Sen de yoktun burada dün. Sen nerede lan dün? Burada bir ara gözüktüm diye kayboldun.
Buradaydım.
Sektir lan ne burası?
Vallahi buradaydım.
Kayboldun gittin oğlum. Araba sabah burada benim bakıyordun arabaya bir diye kayboldun gittin.
Hangi arabaya sabah?
Sen arabaya.
Arabayı şeye bıraktım oğlum. Kapırdacıya bıraktım ya.
Şu kaşarı.
Kaç gündür araba yok bende oğlum. Dolmuşa gidip geliyor.
Hmm.
Dolmuşa gidip gelmek önemli değil de o dolmuşa yürüyoruz ya ayağım sakat. O beni şey yapıyor. Tabi bir saate dolmuşa gidiyorum şurada.
Nereye, nereye biniyor?
Oğlum senin kardeşin Adem oradan aynı yerden gelmiyor musunuz siz? Hı?
Gölbaşında.
Yolbaşına mı gidiyor?
Adem sen niye gelip götürmüyor ya?
Gölbaşı dolmuşlar nereden kalkıyor?
Hı?
Dolmuşlar nereden kalkıyor Gölbaşı'na?
Şu itfaiyenin önünde.
Ha.
Oraya da karşıya geçemiyor. Ta köprü var ya. Üst geç oraya yürüyorum. Oradan yoksa vurup öldürecek abi.
Oğlum sen durma Ser, Ser- Serkan'la resim koymuşsun.
Hı?
1450 Serkan'la resim koymuşsun.
Hurdacılara gidiyordum işte parça bulmaya.
Serkan yanında mıydı?
Ha.
Ali gelip gidiyor mu Serkan yanına?
Geliyor da onun da ayağı sakat. İki, iki sakat birbirini bulur.
Serkan geliyor mu yanına?
Geliyor ara sıra. Bizim oradan geçince geliyor. Onun da lifleri kopmuş. Bağlar mı?
Top oynamasını bilmiyorum, top oynamaya gidiyorum. Oğlum desem nereden top oynuyorsun? Salak.
Bana mı gitmiş? Topta mı olmuş o?
Halı saha mı gidiyor?
Yok lan
12 12. Serkan 2.
Torbacıları kovalamış.
Keçiören'de.
Oy oy.
Sen bebeği ne zaman evlendiriyorsun şimdi?
Vallahi ben hazırım abi.
He?
Ben hazırım.
Evini aldın mı bebeğin?
Bebeği vereyim sıra bende.
Evini aldın mı bebeğin?
Sabah diyor ya oğlum diyor çabuk elini çabuk tut diyor.
Gel kolay ya.
Yoksa diyor sırayı alırım.
Oğlum biz köyden istikaatimizi aldık. Bizim bu Ankara'da bir alacağımız var.
He.
Böyle böyle böyle. Artık Suriyeli mi olur, Iraklı mı olur, Lübyanlı mı olur?
Şimdi yenge alınmasın da hani derler ya birinin bokunu yedin de
Olur yani bir.
Hı.
diğeri kaldı.
Alman alır, Alman almaz ne yapar Allah Allah.
Bu çekicin çenesi iyi açılmış lan.
E, herifleşti.
Öyle mi?
Eğer de yenge e, YouTube'u YouTube'u sildi.
Bana da öyle geliyor. Bana da öyle geliyor. Acayip çenesi açılmış ya.
Niye la?
Vallahi bak.
Herif yapıyor bak. Sonra değil mi? GK şurayı silin.
Eskiden, eskiden derdi beni çekmeyin derdi. Şimdi susmuyor ha. Makinalı gibi.
Lan çekiç var ya benim adamsın. Parmaklara bak lan.
Oğlum Erbakan ne diyordu? Dört.
Ne olmuş?
Tayyip de dört. Bir, bir Müslümana dört karı çok yer oğlum. Korkuyor musun sen?
Ben korkuyorum.
Ne diyor?
Yengenin de bu adamı doy doyuran bu da
He. Hiç onu söylemiyor.
Ondan sonra iş yok diyor.
Terledim kesene bereket. Eline sağlık.
Ya, afiyet olsun kardeş.
Afiyet olsun.
Saat ezan çeyrek kala çe, çeyrek kala mı okunuyor?
Lan ezan, bana bak ezan önce benim arabayı çıkart ya.
Ben bir önce çıkarsam 2 milyonluk iş bekliyor oradan. Hemen hemen yapmam lazım.
Kaçlık?
2 milyon.
La beni çıkart da hemen gideyim ben.
Hopa çay değil mi?
He.
Güzelmiş çayı.
O çay da bitti ya.
Kooperatif çayı.
Hmm. Sağ olsun bir Artvin'den bir arkadaşımız kardeşimiz gönderdi. 10 kilo gönderdi.
Hı.
Lan ben de konuştum şimdi yine burada var ya. Bebe.
Niye kıskanıyorsun oğlum? Allah Allah. Şurada çaylar görmüş.
İçiyorsun işte burada bedava ne olacak?
Çaydan para vereceğiz lan.
Çaylar görmüş. Çaylar görmüş. Oha burada çay var.
He.
Hı. E ne var ne olmuş? Sevinmen gerekirken kıskanıyorsun ya.
Kartoncu Berkay nerede?
Hı.
O mu? Contayı yakmış.
Hiç performansını beğenmiyorum abi.
Benim mi?
He.
Niye?
Hani hiç.
Şunun beline bakalım ala sıksam. Osman şuna bak hele. Osman bak. Osman'daki bele bak.
Ya ne oğlum? Cuma'ya gideceğiz. Kara kara mı gidek ya?
Allah aşkına.
Ayıp vallahi ya.
Hayır Cuma'ya gideceğim de burada
Sandalye hazırlayayım mı?
Osman sen kaç kilosun lan?
He?
He?
Sağ olsun.
Sandalye hazırlayayım mı?
He geliyorum ben de.
Geleceksin yani.
He.
Sen kaç kilosun lan?
56 abi 56.
Geleceksin yani mi?
Yemin et.
He.
Vay anasını.
Sen niye bu kadar zayıfladın oğlum ya?
Abi Ramazan'dan çıktık normal ya. Ramazan'a kadar biraz alırız.
Osman param yok oğlum paran yok la biraz.
Ya abi parayı da yesek de olmuyor yani.
Sen fakir de değilsin amına koyayım zenginsin de.
Üç tane bebesi oldu oğlum.
Vallahi.
Üç bebe var dayı.
Lan oğlum yiyin malınızı mülkünüzü yarın bir şey kalma ananı da söylerler lan.
Kime diyor? Kime diyor mu?
Az bırakmışlar yiyin lan malınızı yiyinizi.
Yok ateşi nereye koyduk biz ya? Çakmağı yaktık şeyi.
Terledim ben.
İçiyor mu vereyim mi sigara?
Yok içmem kardeş boğazım.
Dün gece iyi yağmur yağdı.
Yılbaşına acayip vardı ya.
Ben neden korktum biliyorum. Dedim iyi bir dolu molu yağdı Allah muhafaza bütün meyveler döker ha.
Araba garajda mıydı?
Sağlam yağdı.
Ya lan ne oğlum. Araba benim gördüğüm yok ki oğlum hiç. Ben de senin gibi hafta sonu bir görüyorum araba.
To- toz bulut olmuş. Sabah kalktım araba kalktım.
Ne zaman düğün ne zaman şimdi? Arkadaşlar e, çekicinin ufak çekici evlendiriyoruz.
Ne eğlendirmesi oğlum ya dur bak.
Evlendirmiyoruz mu? Gelin kızımız Aydınlı. Aydınlı.
Aydın demiş.
Aydınlıymış bu da bilmiyor.
Evet Aydın'a gideceğiz. Aydın Efe'lere.
Tamam. Nerede?
İyi bir zeybek oynarız böyle. Hekimoğlu.
Yok da.
Tabii canım. Hep içimde büyüktedir benim Hekimoğlu oynamama.
Benim ye- yengem de aydınlı.
Vallahi ama.
Nazım.
Zaten bir, bir kursa gidersem onun kursuna gideceğim. Bir İngilizce kursuna bir de onun kursuna.
O zaman boku yeriz burada.
Niye kardeş?
Bir de İngilizce öğrenirsen tamam.
Bu zamanda öğrenmediğim büyük hata vallahi.
E, Türkçe konuşamıyorum ki İngilizce nasıl konuşacağım?
Zaten konuşmam onu.
Yok, yok çenesi açılmış.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çekiç Murat.
Selamlar. Yine bu fakire yıkıldık bugün ama kusura bakmayın arkadaşlar.
Çekiç Murat'ın kardeşi arkadaşlar. Tanıştım ama hiç benziyor mu? Bakın arkadaşlar. Benziyor mu lan?
Bir de selam verin birisine. Arkadaşlar Bursa'dan Efe, bir de eee Ordu'dan Hüseyin. Hüseyin yalnız, Hüseyin değil.
Selam olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Yeni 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 videomuz geliyor.
Hadi Allah'a emanet olun.
Ankara Gücü ile ilgili yeni bir video çekeceğiz.
Ne?
Allah Allah.
Galatasaray ve Ankara Gücü için özel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Ankara Gücü taraftarlara iyi bir video çekeceğiz. Bizi takip edin, dinleyin, ee, takip etmeyi unutmayın. Bu Yakup'un ayağı ne zaman düşecek bilmiyorum ama bu sene inşallah pasörlük alıp gideriz maçlara.
Ta İnşallah düzelir inşallah.
Gidecek. Ali sen de katılacaksın değil mi bize bu sene?
İnşallah.
Yakup nereye gidersin ben oraya giderim. Yakup gitmezsen giderim.
Çekiçle çekiçle tribünde maç izleme e, videoları gelecek arkadaşlar.
Evet. Çok bu sene videolar böyle çıldırtacaksınız arkadaşlar. Özel
Allah Allah.
Allah'a Allah'a emanet olun.
videolar.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz sağ olun.
Her zamanki gibi Serkan Sorkunlu'ya selamlar.
Her zamanki son sözü kardeşim söylüyor. Hadi bay.